Bu videoda İslam tarihinin büyük ismi Hz Ali'nin hikmet dolu sözlerini dinleyeceksiniz. Sözlerin birçoğu onun hutbeleri, mektupları ve öğütlerini toplayan Nehcül Belağa'dan alınmıştır. Bu hikmetli sözlerin daha fazla insanın keşfetine düşmesi için yorumlara amin yazmanızı ve beğenmenizi istirham ediyoruz. Bu nazik anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. Akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti yılan zehrinden daha acıdır. Kişinin kendini beğenmesi aklının zayıf olduğuna delalet eder. Söz benim ağzımdayken, söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. İnsanlara faydası olmayana ölülerden say gitsin. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. Sakın unutmayın, haset edenin huzuru, çabuk daralanın dostluğu, yalancının yiğitliği olmaz. Eğer namaz kılan kimse, kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı, asla başını secdeden kaldırmazdı. Asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince. Az ibadet edip çok çalışmak, çok ibadet edip az çalışmaktan üstündür. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değil hakarettir. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme, çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan kimse birçok üzüntü ve acı çeker. Ne mutlu o insana ki söylenen acı söze karşı hiddetlenmez, ondan istifade etmek yolunu arar. Sakın insanın iyisiyle kötüsünü bir tutma, çünkü bu eşitlik iyileri iyilikten soğutur. Eşinin sözünü dinlemek, erkeğin zayıf olmadığını değil, emanetine değer verdiğini gösterir. Çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar. Tembeller ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Kaliteli insan, ona gösterilen ilgi ve samimiyetten cesaret bulup haddini aşmayandır. Kalp gafil olunca, gözün görmesinde ve kulağın işitmesinde bir fayda yoktur.
İnsanın parası arttıkça düşmanı artar, ilmi arttıkça dostu artar. Dünya malına çok değer veren kişilerle arkadaşlık etmeye, fakir olursan hor görürler, zengin olursan kıskanırlar. İnsanı secdelerden değil, doğru sözünden ve emanete ihanet etmemesinden tanırsın. Dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir mazlumun suskunluğudur. Hiçbir işte gereğinden çok acele etme, dikkatli olanlar kendilerini zor duruma girmekten korurlar. Sanma ki tesettür sadece kadınlara farzdır. Erkeğin tesettürü göz kapaklarıdır. Asıl yetimler, anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksun olanlardır. İlim bir noktaydı, cahiller onu çoğalttı. Bedenine değil kendine değer ver ve gönlünü olgunlaştır. Çünkü kişi bedeni kadar değil, ruhu kadar insandır. Ulaşamadığına tevekkül, ulaştığına razı, kaybettiğine sabır gösteren kişi takva ehlindendir. En büyük servet akıldır. Bilgi zenginlikten üstündür. Çünkü zenginliği sen korursun, bilgi ise seni korur. İlim öğrenilen değil, yaşanandır. Yaşanmayan ilim geçmeyen para gibidir. Sen babanın hakkına riayet edersen, oğlun da senin hakkına riayet eder. Konuştuğu kelimelerin hesabını vereceğini düşünen kimse çok az konuşur. Sadece lüzumlu sözler söyler. Dostların seni övdüğünde sen günahlarını düşün. Akıl yeryüzünden kalksa bile hiç kimse akılsız olduğuna inanmaz. Zalimleri bağışlamak yoksullara cefadır. En güzel cömertlik imkanlar kısıtlıyken yapılandır. Çok sert olma, kırılırsın. Çok yumuşak olma, ezilirsin. Mazlumun zalimden öcünü alacağı gün, şüphesiz zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır. Sabır iki çeşittir. Hoşlanmadığına sabır ve hoşlandığına sabır. Düşünmeden konuşmanın cezası, konuştuktan sonra düşünmeye mahkum olmaktır.
Üç şeye riayet eden mesut olur. Nimet ulaştığında şükretmek, rızık kesildiğinde mağfiret dilemek, sıkıntıya düştüğünde çokça la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Sır saklamak bir irade imtihanıdır. Bu imtihanı kazanmayan, hayatta hiçbir imtihanı kazanamaz. Küçükle küçük, büyükle büyük olacaksın. Ama asla seviyesizin seviyesine inip de kendini küçük düşürmeyeceksin. İnsanların değeri düşüp kalktıkları ve beraber yaşadığı insanlardan anlaşılır. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. İnsanın arkadaşı aklının delilidir. Güvenme karaktersizin vefasına, bugün över, yarın söver. Allah'a kavuşmak, kötü insanlardan uzak durmakla olur. Haklıysan korkma, hak seni korur. Okunacak en büyük kitap insandır. Kim bizleri hakkıyla tanır ve bizi severse mutlaka Allah'ı sever. Zalimin sonu gelince zulmü artar, daha da azgınlaşır. Söz ilaç gibidir, azı yaşatır, çoğu öldürür. Kalbe hücum eden sıkıntıyı sabır kalkanıyla karşılarsan, hiçbir dert seni can evinden vuramaz. Az ilmi olup da onunla amel eden, çok ilmi olup da amel etmeyenden hayırlıdır. Akıllının tahmini, cahilin kesin bilgisinden üstündür. Hırs seni kul etmesin, hak seni hür yarattı. Bir mazlumun ahı, yer ile gök arası kadar büyüktür. Ahlakı güzel olanın severi de çok olur. Öyle bir devir gelecek ki, mal cimrilerin, kılıç korkakların ve kalem cahillerin elinde olacak. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez, çünkü o herkesi kendi gibi görür. Çocuğun kalbi ekilmemiş tarlaya benzer, ne eksen tutar. Gören göze karanlık perde olamaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın?
Çocuklarınızla 7 yaşına kadar oynayın. 7 yaşından 15 yaşına kadar arkadaş olun. 15 yaşından sonra istişare edin. Hiçbir zorluk, cesaretsizliğin zorluğu kadar zor değildir. Sırrını kendinden başkasına açma. Çünkü her nasihatçinin nasihat ettiği bir başkası vardır. Güzel ahlak, suyun kiri yok ettiği gibi kusuru yok eder. Allah, size dünyayı, onunla ahireti arayasınız diye verdi, ona meyledesiniz diye değil. Akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras, ilim gibi şeref olmaz. Allah korkusuyla dökülen gözyaşları, ariflerin ibadetleridir. İnsan kalbi bir sandıktır, dudaklar onun kilidi, dil ise anahtarıdır. İnsanlara da o anahtarı iyi muhafaza etmek düşer. Ahmağı tanımakta en kesin ölçü, onun Allah'a inanıp inanmadığıdır. Böylelerinin deneysel bilgileri, marifetleri hiçbir değer ifade etmez. Müminin kuvveti kalbindedir. Kafir ve münafığın kuvveti ise elindedir. Kıyamet günü nereye gitmek istiyorsanız, hazırlığınızı ona göre yapınız. Acıya sabredip uğradığı felaketi gizlemesi ve kimseye şikayet etmemesi, kişinin Allahü Teala'yı iyi tanımış olmasındandır. Cuma gününde bir saat vardır ki, Müslüman o saatte namazda Allah'tan bir hayır isterse, Allah ona istediğini verir. İki şey ahmaklığa dalalet eder. Hiçbir sebep yokken gülmek, sormadan haber vermek. Dindarsan kendini beğenmişliği bırak. Kendini görmezsen Allah'ı görürsün. İlmin de ehli vardır. Onun ehlinden başkasına verirsen ziyan etmiş, ehline vermezsen ihanet etmiş olursun. İnsanoğlu topraktan yaratılmıştır. Eğer toprak gibi alçak gönüllü olmazsa insan değildir. Kıyamet günü her göz ağlayacaktır. Ancak Allah Teala'nın haram kıldıklarına bakmayan, Allah için uykusuz kalan, Allah korkusundan ağlayan gözler ağlamayacaktır. Komşusu, akrabası ve arkadaşı tarafından iyi denen kimse gerçekten iyidir.
İlim adamları için yokluk içinde yaşadığı halde kanaat sahibi olmaktan daha değerli bir zinet yoktur. Allah'a karşı isyan bayrağını çektiren günahların başında kibir gelir. Bir Müslümanı küçük gördüğün zaman karşılığında iman ve irfan duygusunun azalışını görürsün. Akıllı insan bu üç şeyi asla kimseyle paylaşmaz. Kendine yapılan kötülükleri, diğer insanlardan duyduğu sırları ve aile içi meseleleri. Akrabalarınızla yiyip için ama özel meselelerinizi ve iç dünyanızı onlarla paylaşmamaya dikkat edin. Her şeyin açıkça konuşulması gevezeliktir. Kim nefretten kaçınırsa kalbi ve aklı huzura kavuşur. Kaderinde elden kaçırmayacağı bir şeyi elde etmek kişiyi sevindirir. Yine kaderinde asla elde edemeyeceği bir şeye ulaşamamak insanı üzer. Dünyada eline geçen şeye sakın çok sevinme. Halk iki sınıftır. Bir kısmı dinde kardeşin, diğer kısmı ise yaratılışta eştir sana. Ebu Bekir, hiçbir rüzgarın tesir edemediği bir dağ gibidir. Senin dünyandan elde ettiğinle pek fazla sevinme. Dünyanda elinden kaçanın arkasından da gam yeme. Senin sevincin, Allah'ın huzuruna gönderdiğin, üzüntün de geride bıraktığından olsun. Meşguliyetin ahiretin için, himmetin de ölümünden sonrakinde olsun.